Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Makedonya'dan dün İzmir'e geldim biliyorsunuz. En son Makedonya'daydım. Balkanları gezdik. Bir Balkan turu yaptık. Sonra Türkiye'ye tekrardan geri döndüm. Şu an İzmir'deyim. İzmir fuarındayım şu anda. Basmane'deyim. Bugün İzmir'i dolaşacağız. İzmir'de neler var hep birlikte göreceğiz. Yanımda da yine sürpriz bir isim var. Onu da size göstereceğim. O zaman hadi İzmir sokaklarına akalım. Şimdi İzmir fuarının tam önündeyim. Birazdan içeriye gireceğiz. Yanımda da sürpriz isim var. Emekli gezgin. Onu da biliyorsunuz.
Nereden geliyorsun?
Makedonya'dan geldim.
Makedonya'dan İzmir'e geldin.
Hı hı, evet.
Tam zamanında geldin çünkü İzmir Fuarı açıldı. Şansın varmış.
Yeni mi açıldı burası?
Yeni açıldı. Birkaç gün oluyor. Akşama dolaşırız güzelce. Ondan sonra bugün çok güzel yerlere gideceğiz.
Olur.
Gezeriz, dolaşırız, bakarız. İyi ki geldin.
O zaman teşekkür ederim. O zaman İzmir sokaklarına hep birlikte akmaya başlayalım.
Tabii. Arkadaşlar benim ikinci kanalım da var. Birol Şef'in Mutfağı. Abone olursanız çok sevinirim. Ben emekli gezgin. Bye.
Şimdi böyle bir yere geldik. Burası nedir abi? Bize biraz anlatabilir misin burayı?
Burası İzmir'in göbeği. İzmir'in göbeğinde de Antik Agora diye geçiyor. Burası milattan sonra 2. yüzyılda yaşayan antik dönemin gezginlerinden Pausanias Herodot'un adlı biri rüyasında görüyor. O rüyasında gördüğü yeri buraya yapıyor. Tamam mı?
Hı hı.
Burası bildiğimiz arena var ya, arena. Eskiden insanlar dövüştürüyorlardı.
Evet.
Onun gibi bir yer yapıyor. Hem alışveriş yeri, güzel bir yer. Şimdi gezeceğiz. Hadi gezelim.
O zaman içeri girelim bakalım burada neler varmış hep birlikte görelim. Burada kale gibi bir yer var. Şimdi içine girdik. Burada neler var? Bakalım görelim. Burası eskiden bu Romalıların da yaptığı gibi böyle dövüş yerleri olarak kullanılıyordu. Hapishane falan olarak da kullanılıyordu herhalde.
Tabii şimdi o dövüşçülerin hapishanede kaldığı yerleri de göstereceğim. Onların ismi de şey diyorlar. Gladyatör.
Gladyatör.
Ha, gladyatör.
Gladyatör filminde izlemişsinizdir arkadaşlar.
Evet.
Onlar gibi insanları buraya gelip getirip dövüştürüyorlardı. Arenanın bulunduğu yere geldik.
Böyle bir yer. Eskiden dövüşler burada yapılıyordu.
Sevgili dostlar, şu geçtiğim yerin mazisini anlatacağım. Sadece söylenti bu. Bildiğiniz kadarıyla milattan sonra 2. yüzyılda yapılmış burası. Şunlar binlerce yıllık taş. Ama burada bir söylenti var. Şey diyorlar, zaman kapısı. Burası zaman kapısıymış. Buradan geçtiğiniz zaman başka boyuta atlıyormuşsunuz. Öyle diyorlar. Onların yalancısıyım ben. Bu da böyle mahir.
Eskiden o şekilde
Ha, zaman kapısı diye geçiyor. Ama yalan doğru. Çünkü yazıtlar var burada. Kimse okuyamamış bunları. Çok değişik bir taş. Yani bilemiyorum yani. Bir şeyler var.
eski zamanlardan kalma bir yer. Suyun bulunduğu yere geldik şu anda. Bu suyun özelliği neydi abi?
Bu suyun özelliği, herkes bunda şifa buluyor. Yani Kleopatra bile, Yüce İskender bile buradan su içmiş. Hala bu su binlerce yıldır akıyor. Şimdi biraz suyun tadına bakacağım. Arkadaşlar buz gibi buz. Elim dondu.
Gerçekten çok soğuk, buz gibi su.
Buz gibi değil mi? Ya ya.
Abimiz burada balık tutuyor. Bir tane mi tuttun abi?
Bir tane
Ne bu balığın ismi ne?
çupra.
Çupra. Böyle bir balık tutmuş abimiz.
Çipura.
Bayağı da büyükmüş ha yani.
350 gram var.
Çok iyi.
Her sene geriye gidiyoruz.
Balık çok çıkıyor mu usta burada yoksa
Bu sene çok hiç yok dostum, hiç.
az mı çıkıyor?
Yani az çıkıyor, az yapıyor. Yani ben de bilmiyorum artık balık bu sene hiç gelmedi kıyıya.
Neden öyle oldu acaba?
Ama dur bakalım. Seneye Allah beterinden saklasın. Buna büyük bir çare bulmaları lazım yani. Bir şekilde bunu yapmaları lazım.
Sence niye öyle oluyor? Yani balıklar neden azalıyor?
Denizin içindeki pislikten balıklar gelmiyor, korkuyor. Balık havyarını bırakamıyor pisliğin içine. Kaya olması lazım. Çupranın bırakması, her balığın bırakması için kaya olması lazım. Kayalar gözükmüyor. Şuraya bak. Çek şuraları. Çek bak komple bak.
Evet, maalesef biraz kirli.
Bunlar suyun dibine çöküyor. Bunlar kayalara yapışıyor. Balık gelmiyor, korkuyor.
Evet.
Yazık buna. Büyüklerimiz çok önem vermesi lazım. Lütfen rica ediyorum büyüklerimden. Lütfen şu denizin içine temizleyin.
Herkes ekmek yiyor bu denizden. Bu deniz hepimizin.
Doğrudur.
Birimizin değil ki ne?
Doğrudur. Yan tarafta balık ekmek yapıyorlar herhalde, değil mi?
Aynen, aynen. Dayım da balıkçı. Orijinal balıkçı.
Bu dayımız da balıkçı.
İstersen bir konuşma da ondan yap.
Dayımıza da soralım, nasıl usta burada balıklar?
Valla balık bu sene çok seyrek ya.
Neden öyle?
Bilmiyorum da bu sene, geçen seneden bu yana hayvanlar bayağı seyreldi. Çok seyrek.
Çıkmıyor yani diyorsun.
Çünkü tek tük yani. Bak sabah beri buradayım, bir tane balık yok.
Çok az. Hiç tutmadın mı?
Bir tane balık yok.
Başka söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı usta buradan bize?
Hayır, ne için denizin kirliliği işte, başka bir şey değil.
Yani buna bir çare bulunmasını istiyorsunuz.
Hissedilmez mi ya? Bak sabahın altında geldik buraya. Saat 12 oldu. Daha ortalıkta hiçbir şey yok.
Anladım.
Niye?
Hadi rastgele usta sana da o zaman.
Eyvallah. Sağ olasın. Çok sağ ol.
Bu arada bugün İzmir'in kurtuluşu, tam İzmir'in kurtuluşuna denk gelmişim ben. Makedonya'dan geldiğimde ikinci günümde burada bir sürü hazırlık içerisinde olan insanları gördüm burada. Şu anda da öyle. Size şimdi de bu etrafı biraz göstereyim. İnsanlar sevinç içinde İzmir'in kurtuluşunu kutluyorlar burada. İbrahim abi kolay gelsin, nasılsın?
Teşekkürler diyorum. Hoş geldin kardeşim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Hoş bulduk, teşekkürler. Biz de iyiyiz. Şimdi senin köfteni yemeye geldik.
Hadi ya.
Herkes senin köfteyi methetti, çok güzel dedi.
Tamam.
Biz de sana geldik.
Selam olsun tüm izleyenlere ve onlara ben öpüyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Abi inan Gürcistan'da diyorduk seni. Öyle geldik yani.
Vallahi mı?
Evet.
Ta Gürcistan'da.
Şuraya bak, nereden nereye?
Hatta İran'da.
Ey Allah'ım.
Her yerde senin köftenin güzel olduğunu duyduk. Senin yanına geldik. Sen de İzmir'desin, Basmane'desin.
Basmane Altın Park'tayım. Basmane Karakolu'nun 50 metre yukarısındayım.
Köftelerin fiyatları nedir? Onları da biraz söyleyelim arkadaşlar.
Hemen söyleyeyim. Yarım ekmek 20, 3 parça 25, bir ekmek 30.
Aynen, fiyatlar bu şekilde.
Bu.
Nasıl yapıldığına da bakalım. Evet, köftelerimiz bu şekilde pişiyor.
Oh.
İbrahim abimiz özenle köfteleri bizim için hazırlıyor.
Herhalde. Herhalde.
Köftelerimiz böyle yavaş yavaş hazırlanıyor. İbrahim abimiz köfte ekmeğimizi
Ayarlıyoruz.
ayarlıyor şu anda.
Canım.
Evet abi.
Durum bu.
Aynen.
Evet.
Şimdi çok az kimyon koyalım.
Az kimyon.
Çok az da kekik o değil mi?
Evet.
Çok az ondan koyalım.
Attık.
Biraz da pul biber koyalım.
Attık. Ve tuz.
Aynen. Evet, biraz da tuz. Biraz da tuz ekledik.
Bu.
Bu kadar. Şimdi yemeğe hazır.
Hemen şimdi pakete giriyoruz.
Balkanları dolaştıktan sonra tabii Türkiye yemeklerini çok özledim. O yüzden böyle köfte ekmek yiyeceğiz bugün. Balkanlarda bu yemekleri yememiştik. Şimdi afiyetle bu yemekleri yiyelim. Zaten çok özlemiştim. Bayağı kaliteli. İzmir'de fuara geldik. Fuar alanı böyle. Burası gerçekten çok kalabalık. Kalabalığı da şöyle görebilirsiniz. Şimdi fuarın içinde biraz turlayalım. Burada Hatay sofrasıymış. Etleri görebiliyorsunuz. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Nasılsınız? Bu şekilde dönerler var. Hatay sofrası.
Buyur abim, yardımcı olayım.
Neler var burada acaba?
Sarma var. Lahmacunumuz var. Biberli ekmeğimiz var. İçli köftemiz, sarmamız, dolmamız var. Burada et dönerimiz var. Cağ kebabımız var. Kavurmamız var. Şırdanımız var. Bumbarımız var. Adana var. Kuşbaşı var. Ciğer var. Bizde yok yok her şey var bizde.
Her şey var diye diyorsun yani.
Evet, her şey var.
Şöyle yemekleri görebilirsiniz.
Evet.
Her türlü yemeği bulabilirsiniz burada.
Aynen. Yani müşteri oturduğu zaman hiçbir şeyden şikayet gelmeyecek. Her şey ayaklarına hizmet edecek. Her şeyi yaratacağız.
Bu döner kaç kilo ortalama?
Şu anda 90 kilo var.
90 kilo civarında.
90 kilo.
Orada cağ kebabım var. Bakmak isteseniz size yöreselleri sevdiğim.
Parça alayım o zaman şöyle.
Tabii buyurun.
Denememiz için böyle ne diyorlardı buna?
<laughs> Cağ kebabı.
Cağ kebabı. Hemen deneyelim şöyle.
Hatay cağ kebabı gerçekten lezzetli, çok güzel, bayıldım ben.
İçeride yerim var, alabilirim.
Ama harika.
Mükemmel gerçekten.
Afiyet olsun.
Çok güzel.
Böyle tadına bakabilirsiniz.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Ustamın ellerine sağlık.
Arkadaşlar bugün İzmir'deydik. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. İzmir'den herkese selamlar, saygılar diliyorum.